Yapılmasında acele edilmesi gereken beş şey. Şu beş şey hariç işlerinde aceleci davranmaktan kaçın. Birincisi namazı ilk vaktinde kılmak. İkincisi imkan varken hacca gitmek. Üçüncüsü misafirle hoşbeş etmeden önce ona yemek vermek. Dördüncüsü ölüyü defnetmek. Beşincisi bülûğ çağına ermiş bakireyi evlendirmek. Müslüman, kafir veya müşrik olsun Allah'ın bütün kullarına bilgiye ve siyasete dayalı olarak nasihat etmek için var gücünü harca. Gaflete düşürücü sebepleri ortadan kaldır. Beş vakit namazı sürekli kılmayı ihmal etme, namazlarını en güzel şekilde eda et. Nefis muhasebesi yap. İlim talep ederek cehaletten kurtulmaya çalış. İlim talep eden kimseye hayır tavsiyede bulun. İlim talep eden kimseye yardım et. İlim talep edenden ilmini esirgeme. Hayır için çalışma hususunda geçmişte işlediğin kusurlardan pişmanlık duy. Şehvetlerden ve eğlence yerlerinden uzak dur. Nefse buğz et. Çünkü nefis, Allah ehlinin itikadında bütün yerilmiş düşüncelerin kaynağıdır. Haksızlıkları geri çevir. Yiyeceğini ıslah et. İnsanların arasını bulmaya çalış. Çünkü Yüce Allah kıyamet günü kullarının arasını bulup ıslah eder. Şüpheleri bertaraf et. Daima sakınma ve haşiyet içinde bulun. Allah için sev ve Allah için buğz et. Resulullah'ın akrabasını sev ve salihlerle dost ol, çok ağla ve Allah'a çok yalvar. Gece gündüz yakar. Rahat ve konfor yollarından kaç. Her halde Allah'a karşı zelil ol ve bozulan yönlerini denetleyip düzelt. Sana bahşedilen nimetlere şükretmek ve bu nimetleri bahşedene şükranını sunmak suretiyle hayatını faydalı düşüncelerle zenginleştir. Gerçekleştirdiğin her harekette maksadın Allah olsun. Allah için olsun. İyilik ve takva hususunda başkalarıyla dayanışma içinde bulun. Davet edene icabet et. Mazluma yardım et. Feryat edenin imdadına koş. Yalvarana destek çık. Sıkıntıda olanın sıkıntısını gider. Gündüzleri oruç tut, gecelerini uykusuz olarak ibadetle geçir. Eğer bu ibadet teheccüd olursa daha iyi olur. Ölümü düşün. Kabirleri ziyaret etmeyi alışkanlık haline getir. Cenaze namazını kıl ve cenazenin peşinden mezarlığa git. Eğer yayan isen cenazenin önünde, binek sırtında isen arkasında yürü. Yetimlerin başlarını şefkatle okşa. Hastaları ziyaret et. Sadaka ver. Hayır ehlini sev, daima zikir ve murakabe halinde ol, açık ve gizli fiiller hususunda nefsini hesaba çek. Allah'ın kelamıyla ünsiyet kur. Her konuşanın sözlerinden hikmetli şeyler öğrenmeye bak. Daha doğrusu gözünün gördüğü her şeyden hikmet almaya çalış. Allah'ın hükümlerini uygulama hususunda sabırlı ol çünkü sen her zaman Allah'ın gözlerinin önündesin. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmuştur.
Rabbinin hükümlerini uygulama hususunda sabırlı ol çünkü sen gözlerimizin önündesin. Her zaman Allah'ın emrini tercih et. Allah'a yaklaştırma özelliğine sahip her sebebi dene. Allah'ın sevdiği ve razı olduğu şeyleri yapacak zaman ayır kendine. Kazaya rıza göster, inan ama takdir edilen her şeye değil, bilakis takdir edilmesine rıza göster. Allah tarafından gelen şeyi sevinçle karşıla. Hak ile birlikte olmak suretiyle Hakk'a dost ol çünkü nerede olurlarsa olsunlar Hak kullarıyla birliktedir. Nerede olursa olsun Hak ile birlikte ol, batıldan uzaklaş. İmtihan yerlerinde sabırlı ol, helallerde zühdü takip et. Vaktini en önemli şeylerle geçir. Cenneti özlem duyarak talep et. Çünkü cennet hakkı görmenin yeridir. Belaya uğrayan insanlarla, onların halinden ibret almak maksadıyla otur. Miskinlerin ve yatalak kimselerin kahredildikleri yerlerde onlarla otur. Durumu senin yardım etmeni gerektiren kimselere yardım et. Göğsünü temiz ve selametli kıl, gıyabında Müslüman için dua et. Fakirlere hizmet et. İnsanlarla birlikte olduğun zamanlarda nefsinin aleyhine ol çünkü nefsinin aleyhine olduğun zaman, asıl o zaman onun lehine olursun. Ümmetin ıslah olmasından dolayı sevin, fesada uğramasından dolayı üzül. Allah ve Resulünün öne çıkardığını öne çıkar. İşte bu elbiseleri giydiğin zaman, Allah katında meclislerin baş köşesinde oturmayı hak edersin. İlk safta oturanlardan olursun. Bunlar elbiselerin en hayırlısı olan takva ehlinin elbiseleridir. Bunların ya da daha fazlasının senin elbisen olması için çalış. Cemaat bu yol üzeredir. Şakik el-Belhi ve Hatem el-Asam ve benzerleri bu yol üzeredirler. Hatem el-Asam aslında sağır değildi. Bir kadın onunla konuşmuş ve bu sırada sesli bir şekilde yellenmişti. Kadın bundan dolayı çok utanmıştı. Şeyh, o sırada kendisiyle konuşan bu kadına, biraz daha bağır çünkü sözlerini duyamıyorum, demiş, böylece duymadığını anlatmak istemişti. Kadın rahatlamış ve beni duymamış, diyerek sevinmişti. Bu yüzden ona Hatem el-Asam denildi. İşte onlar, böyle bir ahlak üzere dereceleri çıktılar. Bu onların elbisesi ve süsleridir. Ben de bu esas üzere bu elbiseyi başkalarına giydirdim. Bundan dolayı Allah'a hamdolsun. Videomuzun sonuna geldik. Video ile ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz.